Adıyaman'da yolcu otobüsü ile otomobilin çarpışmasıyla 3 kişinin yaralandığı kaza güvenlik kamerasına yansıdı. Alınan bilgiye göre kaza akşam Bahçelievler Mahallesi'nde meydana geldi. YD idaresindeki 02 FT 613 plakalı otomobil ile İB idaresindeki 34 FA 6945 plakalı şehirler arası taşımacılık yapan otobüs çarpıştı. Kazada otomobil sürücüsü YD ve otomobilde bulunan BK ile EK yaralandı. Vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine gelen sağlık ekipleri tarafından ambulanslarla Adıyaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne götürüldü. Acil serviste tedavi altına alınan yaralıların sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi. Kaza anı ise çevrede bulunan bir iş yerinin güvenlik kamerası tarafından görüntülenen kazada otobüs otomobili dakikalarca sürüklediği görüntülendi. Kazayla ilgili başlatılan soruşturma sürdürülüyor.